Merhabalar. Bugün Giresunspor'umuzun yönetiminde değişiklikler oldu. Kongre vardı bildiğiniz üzere. Yönetimdeki isimleri sizlere aktaracağım. Yeni yönetimde gelen Giresunspor yöneticilerini sizlere bilgilendireceğim. Ancak ondan önce bildiğiniz üzere İstanbul'da sokak röportajları yaptık. Hep güzel tepkiler aldık. Ama bir türlü sponsor bulamadık arkadaşlar. Buna rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Pazar günü de Giresunspor'umuzun Çotanak Arena Stadı kompleksinin belgeseli çıkacak. Belgeseli de umarım beğenirsiniz. Çünkü Almanya'dan, Fransa'dan çok fazla yazanlar oluyordu. Stadı görmedik. Bir onunla alakalı belgesel yapar mısın diye. Kendimizce bir belgesel çektik. Umarım beğenirsiniz. Dediğimiz gibi arkadaşlar sponsorluk konusunda çok yalnız kalıyoruz. Çünkü yapmak istediklerimiz çok fazla şeyler var. O yüzden destek olursanız sadece bize bir imkan verin diyorum ve izleyin diyorum. 80 bin genel izlenmemiz var. Her bir izleme için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalımıza yeni abone olan kişilere de takipçilerimize de hoş geldin diyorum. Umarım kanalımızı beğenirsiniz. Eksik gördüğünüz yönler var ise kanalımızda onlara da bu yorumun altına yazarsanız bizler de onlara dikkate alacağız. Ve hata gördükleriniz bizlere iletirseniz bizler de o hatalarımızdan ders çıkaracağız. Yönetimle alakalı Giresunspor'umuzun yeni yöneticileri Muzaffer Aygün, Harun Bağat, Nait Yamak, Fuat Guguloğlu, Halil İbrahim Önal, Zafer Olgunoğlu arkadaşlar. Tam yönetimi saymak gerekirse Erol Karadere, Abdülselam Çağırıcı, Mustafa Tütüncü, Ferhat Karademir, İsmail Kurt, Sinan Akgün, İbrahim İnanç, Gürkan Temur ve Tahsin Çoban abilerimizden oluşuyor. Yönetimde 15 kişi var arkadaşlar. Muzaffer Aygün kimin yerine geldi? Hasan Yılmaz'ın yerine geldi. Harun Bağat, Ercan Ayhan'ın yerine geldi. Nait Yamak, Hüseyin Taşkın'ın yerine geldi. Fuat Guguloğlu, Özkan Akıllı'nın yerine geldi. Halil İbrahim Önal, Şükrü Henden'in yerine geldi. Zafer Olgun ise Savaş Şahin'in yerine geldi. Hasan Yılmaz'a, Ercan Ayhan'a, Hüseyin Taşkın'a, Özkan Akıllı'ya, Şükrü Henden'e ve Savaş Şahin'e Giresunspor'u yaptıkları için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yeni yönetimimizdeki isimler Muzaffer Aygün kim? Muzaffer Aygün Titanic Otellerinin sahibi diyebilirim. Çok Giresunspor sevdalısı olduğunu biliyorum Muzaffer Bey'in. Ve Giresunspor'a da Süper Lig'de çok çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Harun Bağat hepinizin bildiği üzere Bağat Hospital hastanelerinde uzman doktor ve Reşat Bağat'ın da akrabası olarak biliyorum. Nait Yamak birçoğunu sanıyor zaten. Giresunspor'umuzda yıllarca yöneticilik yaptı. Mustafa Temel Bozbağ Başkanımız döneminde. Fuat Guguloğlu ve Halil İbrahim Önal, bildiğiniz üzere Halil İbrahim Önal Esbeyli bir büyüğümüz. Zafer Olgun da değerli bir iş adamı. Bu gelen isimler Giresunspor'umuza tabii ki Süper Lig, hani bazıları Süper Lig deyip geçmeyelim arkadaşlar. Süper Lig çok farklı bir mecra, çok yüksek rakamların döndüğü bir platform. O yüzden her bir yöneticimizin desteklememize ihtiyaçları var. Evet, onlar da bizim basın olarak, sizler taraftarlar olarak yöneticilerimize desteklemeniz gerekiyor. Çünkü çok zor bir yere geliyoruz. Başkanımız da bugün açıklamasında Giresunspor düşmeyecek, kim düşerse düşsün <laughs> dedi. Yani o yüzden hepimiz bir kenetlenelim arkadaşlar. Bir çatı altında birleşelim. O çatının adı da Giresunspor diyelim. O yüzden transferlerle alakalı çok soranlar oluyor. Transferler Giresunspor hücum hattına yabancı bir futbolcu alacak. Gündemde Umut Nayir'in adı geçiyor ama arkadaşlar Umut Nayir Giresunspor'la alakalı ilgilenmiyoruz Umut Nayir'le. Aldığım duyumlarla alakalı Umut Nayir Kayserispor'a gitmeye çok yakın diye bir duyum aldım. Bunu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Kimse merak etmesin arkadaşlar. Bugün kongremiz vardı. Başkanımız kongreye adapte olmuştu. Yeni yönetim listesiyle alakalı bir liste çıkardı. Tabii bunlar da bir süreç halinde olacak şeyler olduğu için en azından kongre kararı da aldıktan sonra biraz daha rahatladı başkanımız. Şimdi transferlere daha çok yoğunlaşılacak ve transferler de yani bayramdan sonraki hafta toplu imza töreni olacak. Yani o yüzden bildiğiniz üzere Ağustos ayının 15'i 16'sı gibi ligler başlıyor. Bu zamana kadar tabii ki takımımız tamamen her şeyiyle hazır olmuş bir şekilde Galatasaray karşısına çıkacaktır. Yani Galatasaray'la maç yapacağız arkadaşlar. Geçen sene hatırlayın, Altınordu'yla maç yapıyorduk. Bandırma Spor'la maç yapıyorduk. Bu sene Galatasaray 3. hafta Trabzonspor, Kasımpaşa deplasmanına gideceğiz. Rakiplerimiz bunlar. O yüzden biraz daha sabırlı olalım arkadaşlar. Birlik beraberlik çatısı altında devam edelim. Başka Giresunspor yok. Başka Giresun da yok. Yani özellikle yurt dışında yaşayan Giresunlara seslenmek istiyorum. Giresunspor'u için çok sevdiğinizi biliyorum. Memleket aşkıyla da yanıp tutuştuğunuzu da biliyorum. Ama bağış yaparak takımımıza destek olabilirsiniz. Çünkü Süper Lig'i emin olun birçoğunuz görmediniz. Ben de görmedim. Ve bu ligde de kalıcı olarak en azından Bir bu ligi bir tadalım. Yani Giresunspor Süper Lig'de insanlar hani yaptığım sokak röportajlarını hatırlayın. Kimi bilmiyor. O bilmeyenler de öğrensin istiyorum arkadaşlar. Elimizden geldiğince kendimiz bu memleket için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama bizim de gücümüz sınırlı. O yüzden bizler sizlerden destek bekliyoruz. Sizlerin destekleriyle yapmak istediğimiz birçok şeyi yapacağız ve bunları da size göstereceğiz değerli büyüklerim, kardeşlerim. O yüzden şimdi kendinize çok iyi bakın. Yeni yönetimdeki tüm büyüklerime bu sezon Giresunspor'a sağlayacakları katkılar için şimdiden teşekkür ediyor. Ve yeni sezonda hepsine başarılar diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Kanalımıza abone olmadıysanız lütfen abone olun. Arkadaşlarınıza kanalımızı linkini paylaşırsanız onlar da abone olmasını vesile olursunuz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.